Oo, Düello çok sert başladı. Sonuçları merakla bekliyorum.
Tekrar ediyorum. Biz Osman'la samanlıkta yalnızca ders çalışıyorduk.
Tekrar ediyorum. Seni en kısa zamanda evereceğim.
Babacığım bak şöyle söyleme lütfen ya. Osman'ın yanında da söyledin, çocuğun aklını karıştırdın.
Hanın kaç kuruşluk aklı vardı, aklı karışacak be! Kızım, böyle samanlık köşelerinde buluşacağınıza gelsinler, istesinler, sen de evini bil, ocağını bil.
Yalnız babacığım burası benim evim.
Aa, Gökçe, o zaman ben niye seni sürekli samanlıkta görüyorum kızım?
Baba sen ciddi misin şu an?
Ciddiyim tabii. Benim şaka yapıyor gibi bir halim mi var? Ben size en başında ne dedim? Burada bir kızla bir erkek görüşüyorsa ya nişanlanırlar ya da evlenirler.
<laughs> Ay hayırlı olsun kardeşim, gel öpeceğim. Hayırlı olsun. Hadi be. On sene sonra darısı başımıza inşallah.
Ya babam yalvarırım evlendirme beni bak ne olur. Hayallerim var benim, yaşım kaç başım kaç, okuyorum ben.
Kızım, liseyi dışarıdan bitirirsin. Sen demiyor muydun ben bu çocuğu seviyorum diye? Ben de bir baba olarak vazifemi yapıyorum.
Evet dedim, maalesef ki öyle bir şey dedim. Ama gel evleneyim demedim ki ya. Sen de ne meraklıymışsın beni evlendirme. Gelip isteseler hemen verecek ha.
Veririm tabii. Niye vermeyeyim? Sen geçen bana demedin mi? Gezeriz, tozarız, sonra da nişanı atarız diye. Sıkılırsan atıverirsin nişanı. Bu sizin için de geçerli tabii.
Okuyorum ben ya.
Ah Yıldız ah. Sen öyle uzaktan bakmaya devam et. Bu kafayla gidersen de cam güzeli gibi oradan öyle bakacaksın duracaksın yani.
Aman sen karışma yenge benim işime.
Kız ben karışmazsam siz bir yirmi yıl daha bir araya gelemezsiniz.
Ee, Kuzey kapımda köle olduğunda görüşürüz.
He, rüyalarda görüşürüz. Sen her fırsatla adamla kavga edersen, ısıtıp ısıtıp önüne eski mevzuları getirirsen rüyalarda görüşürüz yengeciğim.
E, ne yapayım, o da rahat durmuyor.
Bir adamı Aklınla, endamınla elinde tutabilirsin. Ben sana ceylan ol, ürkek ol diyorum. Sen adamı kurt gibi kapıyorsun.
E haklısın. Bazen kendimi tutamıyorum.
Bunların hepsi çok yüz göz olmanızdan oluyor. Adam adımı attığı gibi hop sen evin içinde. Olmaz.
E ne yapayım? Kapımı mı kapatayım? Kovayım mı?
Kovmasan da mesafe koyacağım.
Mesafe mi? Uhey. Ula yirmi yıldır zaten aramızda mesafe var. Yetmedi mi?
Bir adamı diri tutan şey kaybetme korkusudur. Kuzeyde seni kaybetme korkusu yok ki. Adam senin avcunun içinde belliyor. Sen ne yapacaksın? Aklını kullanacaksın, mesafe koyacaksın.
Ya gözden uzak olan gönülden de ırak olursa? Ya beni unutursa?
Sen onu unuttun mu benim güzel bacım? Mesafeler dokunmaya engeldir. Sevmeye değil. Sen kuzeyin göğündeki en parlak yıldız olacaksın. Çıksa da gecemi aydınlatsa diye saatleri saydıracaksın adama. Bakmalara doyamadığı, elini uzatsa ulaşamadığı yıldız olacaksın. Anladın mı? Anlamadım. Ee, neyse biz yarın Fadime ile gelir, sana hızlandırılmış bir programı alırız. Şimdi sen kapını pencereni güzelce ört ki Kuzey seni göremesin.
Göremesin mi?
He, aynen öyle. Ne yap ne et, kapını pencereni ört ki her baktığında seni göremesin. Engel ol. Kesinlikle göremezsin. Asla. Net.
Ha, göremezsin.